Merhaba arkadaşlar. Futbol Edits kanalına hoş geldiniz. Şimdi size bir yarışma yapacağız. Futbol ve Edits'le birlikte. Şimdi arkadaşlar burada böyle bir yer var ve bir tane topumuz var. Bu topla bir dakika. Şimdi arkadaşlar bir yarışma yapacağız. Şimdi eğer bu bölüme değdirirsek 1 puan bu. Bu 2 puan olacak. Bu 3 puan olacak. Bu 4 puan olacak ve bu da 5 puan olacak. 5 olan buradan, 4 burası, 3 burası, 2 burası, 1 burası. Evet arkadaşlar ve şimdi herkesin 20 hakkı olacak. En çok puanı toplayan kişi kazanacak. İlk önce futbol başlıyor. Haydi bakalım.
Ve arkadaşlar topa bir sert vuruş yapacağız. İnşallah kaçmaz. 1 puan.
Evet. Futbol 1 puanı aldı. Evet arkadaşlar, futbol ikinci vuruşunu yapıyor.
Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. İlkinde tabii 1 puan aldım. Şimdi bir 2. 2 oldu.
2 puan aldı. 3 oldu. Futbol 3 puan oldu ve şimdi
Ve şu an arkadaşlar üçüncü deneyişim ve 3 puan.
Evet.
Espriye bak. 1 puan.
Evet, 1 puan aldı. Arkadaşlar futbol ve Edit, yani Edit ben şöyle bir karar aldık ki 20 çok fazla, 10'a çevirdik onu. Yorumlarda 20 mi olsun 10 mu olsun sizde o. Evet.
Evet arkadaşlar.
Şimdi futbol
Bu dördüncü deneyişim 4 puan. Ha, burada da sert vuracağım. 3, 2,
Bunda 3 puan aldı.
Arkadaşlar, Geldi.
Vay be.
Şu an 7 puanım.
Evet.
Ve şu an arkadaşlar
Şimdi 5. vuruş mu yapıyorsun? Haydi futbol vurdu. 2 puan aldı. Evet.
Ve arkadaşlar 9 puanım. Şimdi 6. deneyişim bu.
1 puan. 10 puan oldu. Ve bu 6. denemesiydi. 7. denemesinde bakalım kaç puan olacak futbol. Biraz geriden. Evet, tamam. Haydi futbol.
Oo. 0 puan.
Arkadaşlar 0 puan aldığıma inanamıyorum.
Ama şimdi 7 puan, 7. denemesinde 10 puan oldu.
Şu an
8. denemesinde bakalım kaç oldu.
arkadaşlar sizin için şimdi ayak içi vuracağım. Hep pis mi vurdu? Bu sefer de ayak içi vuruyor. 0 puan mı ne lan?
Evet, tekrardan dışarı attı futbol. Şimdi 9. denemede hala 10 puanda. Bakalım futbol ne yapacak?
Ve arkadaşlar 2 deneme kaldı. Bir 9 bir de 10. 2 deneme kaldı. Diyorum.
3 puan.
3 puan. 13.
13 puan oldu 9. denemesinde.
Ve arkadaşlar
Son denemesinde bakalım kaç puan olacak?
şu an 13.
Futboldan kaçıncı puanı bekliyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda belirtmenizi istiyoruz. Vurdu dışarı.
0.
Yani 13 puanla 10'da, yani 10'da 13 yaptı diyebiliriz. Şimdi sıra Edits'te.
Arkadaşlar Edis şu an ilk denemesiyle başlıyor.
Evet.
Ve
13 puanı geçmeye çalışacağım.
arkadaşlar şu an Edis başlıyor.
Başlıyorum şimdi. 13 puanı geçmek için geliyorum.
Şimdi arkadaşlar vurdu.
5 puan.
5 puan. İnanılmaz. Arkadaşlar inanılmaz bir şey. Arkadaşlar Edis ikinci deneyişini yapıyor. Ve Edis vurdu.
Aa!
Oh, galiba dışarı 0 puan.
Dışarıya.
İkinci deneyiş
2 puan.
2 puan oldu arkadaşlar. Arkadaşlar Edis dördüncü vuruşunu yapıyor. Vurdu.
Oo! 5 puan sayılır.
Oha! 5 puan. 5 puan oldu arkadaşlar. İnanılmaz. Ve arkadaşlar şu an
Toplam 12 puan oldu.
oh my god.
5 artı 5, 12.
Ve arkadaşlar direkt beni geçen Edis.
Şimdi başlıyorum.
Ve vurdu. 0 puan. Evet, Edis şu an söyleyeceği şey ne?
Evet. Şimdi 6. vuruşumu yapacağım. Futbolu geçmeye çalışıyorum. Evet.
Evet arkadaşlar, Edis vuruyor.
Evet.
Vurdu 4 puan.
Oo! 4 puan.
Vay anasını. Arkadaşlar Edis şu an 7. deneyişini yapıyor ve böyle 16'ya 13 geçti lan. Bu ne?
Evet.
Arkadaşlar yorumlara yazın nasıl iyi geçiyor.
Şimdi vuruyorum.
Ve arkadaşlar Edis vuruyor.
Oh!
0 1 puan.
Ve 8. denememi yapıyorum. Edits olarak. Vurdum. 3 puan.
3 puan. Bu ne? Arkadaşlar bu ne gerçekten ya?
Evet arkadaşlar, şimdi 9.
Arkadaşlar
denememde 13 puanım.
hayır arkadaşlar 19 puan Edits.
Pardon. 19 puanım. Şimdi vuruyorum. Evet, bir nefes aldık. Ve vuruyoruz. Vurdum. 4 puan.
4 puan. Şu an Edits 23 puan oluyor.
Evet.
23'e 13 ve sonuncu deneyişini vuruyor.
10. deneyişimde bakalım kaç olacak. 4 puan.
4.
Arkadaşlar şimdi videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Ve arkadaşlar şu an galiba Edits kaç puanda hatırlamıyorum. 23'lü.
27 oldum puan.
27'ye 13 arkadaşlar.
Evet.
Ben yeniliyorum.
Şimdi arkadaşlar bu videonun sonuna geldik ve bu videoyu eğer bunun gibi videoları gelmesini istiyorsanız like ve yorumlarda sizi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, geldik. Evet. Ve arkadaşlar futbol diyorsanız like atın. Edits diyorsanız abone olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ve görüşürüz. Sonraki videomuzda bay bay.
Hoşçakalın.